Serveti ve özel hayatıyla sadece kendi ülkesinde değil, dünya çapında da en çok konuşulan isimlerden olan Kylie Jenner, sosyal medyada en çok dikkat çeken ünlülerden biri. Paylaşımlarıyla adından söz ettiren ve hayranlarından binlerce yorum alan Jenner, bu kez eleştiri oklarının hedefi haline geldi. Geçtiğimiz aylarda yeni cilt bakımı ürünlerinin tanıtımı için yeni pozlarını üç yüz otuz sekiz milyon takipçisi bulunan Instagram hesabından yayınlayan Kylie Jenner, milyonlarca beğeni ve binlerce yorum alırken, bazı hayranlar, Yıldız'ın Photoshop'u fazla kaçırmış olabileceğine dikkat çekmişti. yirmi dört yaşındaki Jenner'ın, elinde bir tutam lavantayla leylak rengi bir mayo giyerek takipçilerinin beğenisine sunduğu karelere, bu yeni lavanta özlü bakım ürünleri, yumuşak, beslenmiş ve pürüzsüz bir cilde kavuşurken rahatlamak için mükemmel, diye yazmıştı. Ancak birkaç hayranı, Kylie'nin cildinin belirli bir alanda biraz fazla, pürüzsüz, göründüğünü hemen fark etmişti. Kylie Jenner servetinin kaynağını açıkladı, her zamankinden fazla photoshoplanmış. Ünlü ismin boydan çekilen karelerini gören sosyal medya kullanıcıları, Jenner'ın bacaklarının yapılan fazla Photoshop'tan dolayı diz kapakları yokmuş gibi göründüğünü dile getirmişti. Takipçileri, fenomen isme, dizlerin nerede, bu her zamanki fotoğraflarından daha da fazla photoshoplanmış ve diz kapaklarını unutmuşlar, gibi yorumlar yapmıştı. Kylie Jenner, Photoshop iddialarıyla ilgili bir açıklama yapmamıştı. Senin jeti mi almak istersin benim jeti mi? Sosyal medya paylaşımlarıyla adından sıkça söz ettiren Kylie Jenner, bu kez özel jetiyle gündem oldu. Travis Scott'tan bir kız bir erkek iki çocuğu olan ünlü isim, son paylaşımıyla tepki topladı. Paylaştığı fotoğrafta otuz bir yaşındaki sevgilisi Scott ve kızları Stormi iki tane özel jetin arasında birbirlerine sarılırken görülün Jenner, her ikisinin de özel jetlerini kastederek, seninkini mi almak istiyorsun benimkini mi, notuyla paylaştı. Jenner'ın bu paylaşımı sonrası birçok sosyal medya kullanıcısı, Kylie Jenner ve Travis Scott'a ateş püskürdü. Çok sayıda kullanıcı Jenner'ı dünyada milyonlarda kişi ekonomik zorluklar yüzünden zar zor hayatta kalmaya çalışırken lüks hayatıyla gösteriş yaptığı için eleştirdi. Neden sahip O L D U K L A R I N L A Ö V Ü N Ü Y O R S U N, bazıları da Kylie Jenner'ın bu servet gösterisinin inanılmaz olduğunu belirtip çok sayıda insanın yaşam mücadelesinden kopuk olduğunu savundu.
Bazı kullanıcılar da Kylie Jenner'a, neden sahip olduklarında övünüyorsun? Herkes senin kadar şanslı değil, diye seslendi. Ünlü ismi, iklim krizine ve çevre sorunlarına duyarsız olmakla suçlayan kullanıcılar da çıktı. Bunlardan biri, gezegenin bu kadar perişan olmasının sebebi sensin, diye yazarak görüşünü belirtti. Bir başkası da, küresel ısınma krizinin ortasında bu postu paylaşmak uygun mu, diye sordu. Kylie Jenner, jet uçaklarının bıraktığı karbon ayak izine katkıda bulunduğu için eleştirildi. Kylie Jenner'ın altı yüz bin T L'lik ayakkabı koleksiyonu, iki bin yirmi yılında satın almıştı. Öte yandan Jenner'ın bu özel jeti iki bin yirmi yılında yetmiş iki virgül sekiz milyon dolara satın aldığı ileri sürülmüştü. Kylie Jenner, uçağını satın aldıktan sonra da içini kendi zevkine göre ve hiçbir lüks ayrıntıyı ihmal etmeden düzenledi. Jenner'ın sevgilisi Travis Scott'ın da kendine ait bir özet jeti bulunuyor. İki çocuk babası Scott, iki bin on sekiz yılında o dönemde çıkardığı albümünün tanıtımını yaparken de kendi özel jetini kullanmıştı.